Selam. Bugün senle Orta Asya'nın e, kalbine doğru Türk tarihinin o en eski katmanlarına bir yolculuk yapalım diyoruz.
Evet, elimizde arkeolojik bulgular var, çeşitli araştırmalar var. Bayağı ilginç bir konu aslında.
Kesinlikle. Konumuz da Anav, Afanasyevo, Andronovo ve Karasuk kültürleri. Bu isimler belki sana çok tanıdık gelmiyor olabilir ilk başta.
Olabilir, evet.
Ama bu kültürler binlerce yıl öncesine dayanıyor ve bugünkü Orta Asya halklarının kökenlerine dair hani önemli ipuçları barındırıyor.
Amacımız da zaten bu eski toplulukların yaşamlarına, teknolojilerine, birbirleriyle ilişkilerine biraz daha yakından bakmak.
Özellikle şu Altay-Sayan bölgesi neden bu kadar önemliydi?
Hı hı.
İlk Türk izleri derken ne kastediyoruz? İşte bunları biraz aralayacağız. Hazırsan başlayalım mı?
Bir sonrakinin üzerine bir şeyler ekliyor ya da onu etkiliyor.
Güzel benzetme. O zaman ilk halkamız güneyde değil mi? Türkmenistan'daki Anav bölgesi. M E dört binler falan, hatta belki daha da eski deniyor.
Evet, tarihler biraz tartışmalı olabiliyor ama oldukça eski.
Burada şaşırtıcı olan, yani benim dikkatimi çeken, yerleşik hayatın çok belirgin olması. Hani kerpiç evler, tarım yapılmış, koyun, sığır beslenmiş.
Aynen öyle. Yani o bildiğimiz klasik göçebe imajından biraz farklı bir başlangıç noktası gibi duruyor Anav.
Tam da onu diyecektim. Ama asıl bomba galiba at, değil mi?
Kesinlikle. Atın bu kültürdeki varlığı çok önemli. Düşünsene, at sonraki Türk kültürleri için ne kadar merkezi bir figür.
Hı hı. O meşhur söz var ya Divan-ı Lügat-ı Türk'te, kuş kanadıyla, Türk atıyla.
Evet evet. Hatta eski Çin kaynaklarında bile hani ata binmeyi Türklerden öğrendiklerini yazdıkları söylenir. İşte Anav'daki bu erken at izi bu açıdan çok değerli bir ipucu.
Tabii çömlekçilik, bakır işleme gibi başka şeyler de var.
Tabii onlar da var. Zanaat da gelişmiş yani.
Peki, Anav bize yerleşik yaşam ve at gibi önemli sinyaller verdi. Şimdi biraz daha kuzeydoğuya gidelim mi? Altaylar ve Güney Sibirya, yani Minusinsk Havzası. Afanasyevo kültürü. Tarihler M Ö üç bin üç yüz iki bin beş yüz arası mıydı?
Evet, yaklaşık olarak o tarihler. Afanasyevo, bölgede bildiğimiz en eski arkeolojik kültürlerden biri. Ve ilginçtir, buraya hayvancılığı getiriyor. İşte sığır, koyun, keçi ve tabii yine at.
At yine sahnede.
Aynen. Ve bakır işlemeyi de onlar getiriyor. Genel kanı batı kökenli bir göç dalgasıyla geldikleri yönünde.
Batı kökenli. Son zamanlarda D N A analizleri de bunu destekliyor diye okumuştum.
Çok doğru. Özellikle Doğu Avrupa'daki Yamnaya kültürüyle, ki bu Yamnaya da o erken dönem büyük çoban göçleriyle bilinen bir kültür, güçlü bir genetik bağ bulundu. Bu da o batı bağlantısını güçlendiriyor.
Anladım.
Peki bu Afanasyevo'nun başka ayırt edici özelliği var mıydı? Mesela gömme adetleri falan?
Var var. Ölülerini genellikle tek tek veya çok az sayıda kişiyi bir arada e, oturur pozisyonda gömüyorlar.
Bu da farklı bir uygulama.
Bu kültürün zamanlamasıyla ilgili de bir güncelleme olmuştu sanki, değil mi? Eskiden çok daha geniş bir zaman aralığı veriliyordu galiba.
Çok önemli bir nokta o. Eskiden Afanasyevo için M dördüncü bin yılın sonundan ta ikinci bin yılın başına kadar uzanan, yani çok geniş bir zaman dilimi veriliyordu.
Evet.
Bu durum Yamnaya ile olan genetik bağlantıyı açıklama konusunda biraz kafa karıştırıyordu açıkçası. Ama yeni, daha hassas A M S radyokarbon tarihlemeleri yapıldı.
Hmm. E Ö üç otuz bir ile yirmi dokuzuncu yüzyıllar arası, Yenisey'de ise M Ö yirmi dokuz ile yirmi beşinci yüzyıllar arası gibi.
O bayağı daralmış yani.
Evet, bu kısa kronoloji dediğimiz şey arkeolojik bulgularla da daha uyumlu aslında. Çünkü çok fazla yerleşim yeri bulunmadı Afanasyeva'dan ve böyle bariz bir iç gelişim evresi de pek görünmüyor.
Yani batıdan gelen etki daha yoğun ama belki daha kısa süreli olmuş olabilir diyorsun.
Aynen öyle, muhtemelen öyle.
Tamam, Afanasyevo batı bağlantılı bu temeli atıyor. Peki sonra Andronovo dediğimizde işler bayağı büyüyor galiba, değil mi? Alan çok genişliyor.
Kesinlikle. Andronovo ile birlikte artık Orta Asya steplerinde tam anlamıyla bir Tunç Çağı patlaması yaşanıyor diyebiliriz. M Ö iki binlerden dokuz yüzlere kadar, Altaylardan Ural Nehri'ne kadar uzanan devasa bir alana yayılıyor bu kültür.
Vay canına, Afanasyevo'nun devamı gibi mi bu?
Bir nevi onun mirası üzerine kurulu ama çok daha geniş bir coğrafyada ve daha gelişmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Daha büyük yerleşimler var, bazen etrafı çitlerle çevrili köyler, kütüklerden yapılmış evler falan görüyoruz.
Yaşam tarzı nasıl?
Hayvancılık yine çok önemli. Sığır, at, koyun, keçi, hatta deve de var. Tarım da gelişmiş. Ama asıl olay metalürji, yani madencilik.
Tunç çağı dedin zaten.
Evet, tam bir Tunç Çağı kültürü. Özellikle Altay Dağları'ndaki bakır madenleri çok aktif kullanılmış. Çok özgün tunç eşyalar, hatta altın eşyalar yapmışlar. O dönemin karakteristik çömlekleri de Andronovo'nun imzası gibi.
Anladım. Çok geniş bir alana yayılan, gelişmiş bir Tunç çağı toplumu yani Andronovo. Peki zamanla bu büyük dünyanın doğu tarafında, yani Yenisey ve Altay bölgesinde yeni bir kültür mü ortaya çıkıyor? Karasuk kültürü.
Aynen öyle. M L bin beş yüz ile sekiz yüz arası gibi tarihlendiriliyor Karasuk, Andronovo'nun doğu komşusu ve zamanla onun yerini alıyor gibi görünüyor o bölgede.
Peki Karasuk'ta ne gibi yenilikler, farklılıklar var Andronovo'ya göre?
Karasuk gerçekten de farklı bir dönemin habercisi gibi. En büyük olay demirin bu bölgede ilk defa işlenmeye başlanması.
Bu müthiş bir teknolojik sıçrama demek.
Demir çağına geçiş yani.
Aynen, o bölge için öyle. Dört tekerlekli arabalar kullandıkları düşünülüyor. Muhtemelen üstleri keçe kaplı falan. Bronz işçiliği de devam ediyor ama kendine has bir tarzı var.
Nasıl mesela?
Mesela hayvan figürlü kabzalara sahip bıçaklar çok tipik. Bunların daha sonraki İskit sanatını etkilediği bile düşünülüyor. Hançerler var, Kelt tipi baltalar var. Hatta bazılarının Ordos yani Kuzey Çin tiplerine benzediği görülüyor.
İlginç, doğuyla bağlantılar mı var yani?
Evet, çömlekleri de başlangıçta biraz farklı, yuvarlak tabanlı falan. Doğuyla yani Çin ve Moğolistan tarafıyla benzerlikler gösteriyor bazı açılardan.
Peki ya insanlar? İnsan tipi değişiyor mu Karasuk'la birlikte?
İşte en çarpıcı bulgulardan biri de o, kazılarda bulunan iskeletlere bakıldığında Afanasyeva ve Andronovo'daki daha çok Avrupa'yı yani Europoid dediğimiz tiplerden farklı bir durum var.
Nasıl bir fark?
Daha çok Mongoloid, özellikle Sinid denilen, yani Doğu Asyalı veya Kuzey Çinli özellikler taşıyan karışık bir nüfus profili ortaya çıkıyor.
Aa, bu çok ilginç. Yani yeni bir göç dalgası mı gelmiş doğudan?
Aynen, akla en yatkın açıklama bu. Çin sınır bölgelerinden Minusinsk Havzası'na doğru yeni bir göç yaşanmış olabilir. Bu göç sadece insanları değil, işte demir gibi yeni teknolojileri ve farklı kültürel unsurları da getirmiş olabilir.
Hatta bu Karasuk kültürü Çin kaynaklarında adı geçen Tingling halkıyla falan da ilişkilendiriliyor galiba.
Evet, böyle bir bağlantı kuruluyor.
Vay be! Yani özetlersek Anav'la yerleşik yaşamı ve atı görüyoruz. Afanasyevo ile batıdan bir etki geliyor, hayvancılık ve temel metalürji yayılıyor. Andronovo ile bu iş Tunç çağında zirve yapıyor, devasa bir alana yayılıyor. Sonra Karasuk'la doğudan yeni bir rüzgar esiyor, demir geliyor, insan profili değişiyor. Sürekli bir hareket, bir değişim hali var.
Tam olarak öyle. Anav'dan Karasuk'a kadar geçen o binlerce yıllık süreç bize şunu gösteriyor. Orta Asya kesinlikle durağan bir yer değilmiş. Tam tersine sürekli Batı ile Doğu arasında etkileşimlerin, göçlerin, teknolojik yeniliklerin yaşandığı çok dinamik bir kavşak noktasıymış.
Bütün bunlar senin için ne ifade ediyor? İşte sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman.
Hı hı.
Bu kadim ve sürekli değişen, farklı etkileşimlerle şekillenen kültürler, bugünkü o geniş ve çeşitli Türk kimliğinin tohumlarını sence nasıl ve ne ölçüde atmış olabilir? Belki de cevap tek bir yerde değildir.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kal.
Hoşça kalın.